Bugün sizlerle birlikte yeni güncellemeye bakacağız. Biraz sonradan haberim olabildi. Ben bir yerlere gittim. Ondan biraz sonra gelecek bu video. Şu an saat 18, yani 6 saat. Saat 6. Ben şimdi müsait olabiliyorum bu videoyu çekmek için. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi vurdum iki tane. Bugün görev yapacağız arkadaşlar. Görev yapıp Brawl Pass'i işi yapacağız. Bakalım. İnşallah bu Brawl Pass bana şanslı gelir. Şans getirir yani. Sen öl bakayım. Gelin gelin. Sıkıntı yok. Gel. Şu yukarıda. Gel abi. Ben sinirlenirim. Ben hiç mutlu olmam. Altta var mı? Aynen. Şimdi bir dakika. Hop şuraya. Geldim. Hop. Bir hop iki hop üç. Allah. Gittim ben öldüm. Ama takım arkadaşım yener diye düşünüyorum derken kaptırdı yükleri. Neyse ya, sıkıntı yok. En azından görev yapabildik. 300 puan hasar ver. 9 düşman yok et. 5 maç kazan var. Bu arada 3000 kupa oluyorum. Az kaldı. Bu arada arkadaşlar kuzenimin de YouTube hesabı var. Ona da gidebilirsiniz. Adı Eren Baki'ydi galiba. Tam bilmiyorum. Fazla vaktim olmuyor YouTube'da dolaşmak için, ondan dolayı pek öğrenemedim. Git onu alır zaten. Yükleri de ben alırım. Tamam, güzel kaçış. Tamam. Bir dakika abi. Ha tamam. Bir şey varmış gibi geldi de bana. Yokmuş. 1 2 sana da tek. Güzel ya.
Güzel. O ikisi de tamamlandı. 240 geliyor. Kuzenim bu arada oyundaymış. Yıldız gücünü ver bana. Yıldız gücünü ver. Vermedin. Kabul edelim. 10 elmas ve bir büyük kutu ve bir şey vermiyor. Neyse ya. Gel gel, hazır ver. Yıldız gücü çıksın. Abi iki tane var zaten. Shelly Max. Yıldız gücü de çıkarsa güzel olur. Şu an. İnşallah güzel oynarsın Rüzgar. Neyse. Vur vur vur. Şöyle bir tane daha. Hop. Oba. Oba. Hayır. Ananı satayım. Ulti boşuna gitti ya. Ulti boşuna gitti. Neyse, sıkıntı yok. Gel abi. Gel. Nani. Tek yedi lan. Hayır hayır hayır. Ölmem. 37 canla kalırım, yine ölmem. Ah hayır hayır. Şomazlıyım ben ya. Neyse. Bir yüklüm ölmüş müydü? Hiç farkında bile değilim ya. Oyun o kadar akıyor ki farkına bile varmıyorum ya. Burada biri var. Oha, iki kişi varmış. Ben ikisini de alırım da şimdi onlar gelsin, ben gitmeyeyim ya. Bir yandan da ölmemem gerek. <laughs> Vay deli olan belime dolan. Hop. Ah, hayır hayır hayır, ölmeyeceğim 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 ölmeyeceğim. Tamam, bu da gitti. Hayır ya abi. Neyse. İnşallah Rüzgar ölmez derken iki takım kaldı. Rüzgar 8 saniye bekle bak. 8 saniye beklersen olacak bu iş. 2, 1 geldim. Şimdi konuşun lan artistlik yapmayın oğlum bana. Bana artistlik sökmez. Adam olun yeter. Aha, ulti değseydi güzel olur. Neyse ya, bu da gitti böyle. Gel Rüzgar. Alt ultini. Ama takım arkadaşı doğdu. Kalkandan çıkana kadar. Tamam ya. Sıkıntı yok abi. Hop. Hayır. Aa, aksesuarım yokmuş. Bitmiş aksesuarım.
Videodayım. Videodayım yazdım. O yazıyor. Bakalım bir kupa yoluna. Hemen hazırımızı çekelim. Bu arada arkadaşlar ses gelmesin diye sessiz bir odaya gitmeye çalıştım. İnşallah size yine ses gelmiyordur. Zombi Bibi. Rüzgarın arkasına geçeyim, o yesin ben yemeyeyim. Bence zombi Bibi şeyden daha iyi ya. Bibi'nin ilk kostümünden daha iyi bence. Bu arada hayır. Hayır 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 hayır, hayır. Aksesuarlı mı aksesuarlı geliyor. Hop. Güzel. Güzel kaçış. Kaçış güzel. Öleceğim sandım bir an ya. Yine bu iki takım bir tane daha ye geber. Hayır 10 yük. Abi biz yapamadık. Bakın barışı sağlayabiliriz. Sağlayamadık neyse. Canımız sağ olsun. Güzel oyundu. Yine de efsane kaçışlar. Ver yıldız gücünü. Bana yıldız gücü yok herhalde. Hemen şuradaki altınımızı da alalım. Bir dakika. Maksamak için 480 gerekiyor. Na ver. Görev var arkadaşlar. Tekrar gitmedim ama. Tamam. Yazayım. Bu son el olsun. Sun. Tamam dedim. Hızımızı verelim. Bu son el olsun arkadaşlar. Daha fazla çekmek isterdim ama şimdilik bu kadar. Niye hazır vermiyor? Bir dakika. Bir şey de yazmıyor abi. Bir yere mi gitti acaba? Bay bay diyeyim bir.
Neyse ben çıkayım. Bir tane oyun daha atalım. Abi bak şimdi çıkmadı ya. Videoyu bitireceğim, %100 çıkacak abi. Eminim ben. Bu arada 3 tane emojisi varmış. Güzel. Lan ona değil ya. Yani takım arkadaşı da varmış. Hop. Hop. Buraya bir tane talet. Gel gel. Ah! Ya abi Gale da oynamayı bilmiyor. Neyse. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolara da gitmeyi unutmayın. Bay bay.